Sayın Arık, girdiniz mi sisteme? Ya da açalım. Heh, girdi, açtılar Sayın Arık. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Öncelikle ilimin milletvekili olarak nerede mağdur oldum diyen bir vatandaşım varsa, nerede haksızlığa uğradım diyen bir vatandaşım varsa, benim burada onların sözü olmam boynumun borcu. Gecenin üçünde çıkmışlar Ankara'ya gelmişler milletin meclisine. Şehit anası beni dışarı attılar diyor. Kanser hastası beni dışarı attılar diyor. Ve ben onların sözünü burada dile getirirken ilimin milletvekili onlar yalan söylüyor, onlar doğru mu söylüyorlar diyor. Şunu söylemek isterim ki Kayseri'deki hiçbir vatandaşımız yalan söylemez. Onlar mağdur. Ve bana diyor ki Kayseri'nin yolunu bilmezsin. Bakınız, bir milletvekilimiz İstanbul'da yaşıyor, navigasyonla Kayseri'ye geliyor. Bir milletvekilimiz Kocaeli'nde yaşıyor, navigasyonla Kayseri'ye geliyor. Ve her hafta Kayseri'deyim. Her hafta vatandaşımızın yanındayım. Ama bu milletvekilleri
Teşekkür ediyorum Sayın Arık.